Arkadan gelecek çiftçilik yapacak nesil sayısı çok az. Yani durum çok kötü. Yani sizden ricamız, açıkladığımız gibi Genel Başkanım, lütfen bu kurtarın bizi yani bu durumlardan siz düzeltebilirsiniz.
Beraber düzelteceğiz.
İnşallah başkanım, inşallah.
Beraber.
İnşallah.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin grup toplantısı için geldiği Edirne'de Büyükdöllük Köyü'nde ayçiçeği tarlasında çiftçilerle bir araya gelerek tarımda yaşanan sorunları dinledi.
E, tohum kalitesini, işçiliği arttırmak üzere de sulamakla yapabiliriz.
Evet.
Bu gördüğünüz sahalar bir barajla sulanacaktır. Trakya'mızda, özellikle Edirne'mizde çok yarım baraj vardır. Ama e, ufak,
Üreticiye destek istiyoruz. En başı bu.
Destek, destek, destek,
Destek istiyor.
evet yani,
destek.
Üreticiye destek istiyoruz
yani sadece
Evet.
başkanım.
o barajların da bitmesi en büyük desteklerden biridir.
Biz üreticiye hakkı olanı istiyoruz.
Hakkını, evet.
Hakkı olanı istiyoruz. Hakkı olanı verilsin üreticiye.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcıları ve milletvekillerinin de katıldığı programda çiftçiler tarımda yaşanan sorunlarla ilgili Kılıçdaroğlu'na bilgiler verdi.
Tükettiğimiz ayçiçeğinin yüzde en fazla yüzde altmış beşini üretiyoruz. Fakat son yıllarda e, özellikle mazot ve gübrenin pahalı olmasından, buğdayın masrafı olmasından dolayı Trakya'da insanlarımız biraz daha ayçiçeğe yöneldiler. Bu sene ekim e, oranımız e, rekor düzeylere e, gelmiştir. Fakat e, şöyle bir durum vardır. E, iklim krizi, işte bu sene Trakya'da duymuşsun tırtıl, e, yağışların almaması, bu tarlada da görebiliyoruz. Burası çok iyi verim yapabilecek, yüz metrede çok kötü verim yapacak. Çünkü buraya yağmur düşmüştür. Bizim bunu yükseltebilmemiz için e, Trakya'da bulunan yarım kalmış barajların e, tamamlanması ve Çömlekköy Barajı gibi çok önemli bir projenin derhal bitirilmesi lazımdır ki biz bu şekilde yüksek verim alalım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, tarıma destek verilmesi gerektiğini belirterek ayçiçeği fiyatının ton başına destek hariç on altı bin lira olarak açıklanması gerektiğini söyledi.
Stratejik bir sektör olduğu artık herkes tarafından bilinen bir olay. Dolayısıyla tarıma destek vermemiz lazım. Çiftçiye destek vermemiz lazım. Destek vermenin ötesinde tam tersi yapıldı Türkiye'de. Gübreden, ilaçtan, mazottan tutun pek çok şeye e, aşırı zamlar e, yapıldı ve doğal olarak çiftçi nasıl ekeceğini, nasıl gelir elde edeceğini, hayatını nasıl sürdüreceğini e, bilemez noktaya geldim. Ton başına e, bir fiyat verilmesi lazım.
Evet başkanım. Şu andaki
on altı, on altı bin lira. Makul olan fiyatı on altı bin lira. Yani kilosu on altı lira olması lazım. E, destek hariç. Eğer bu alım fiyatı deklare edilir ve çiftçiden bu ürün ton başına on altı bin liradan alınırsa çiftçi en azından bırakın kar etmeyi, en azından önümüzdeki yıl evet ben bunu ekebilirim diyecek. Ekmezse ne olur? Çiftçiye veremediğiniz paranın çok daha fazlasını yurt dışında eki, eken ürün elde eden çiftçinin kasasına akıtacaksınız. Dolar olarak ithal edeceksiniz bunu ve paralar dışarıya gidecek. Çiftçimiz çalışkandır. Tarlalarımız bereketlidir. Karısıyla, çoluk çocuğuyla hep beraber çalışıyorlar. Aile olarak çalışıyorlar.
Kimseye minnet duymak istemiyorlar. Kimseden, kimseye borç borç altında ezilmek istemiyorlar. Gübresini alsın, ilacını alsın, mazotunu alsın, tarlasını, traktörünü sürsün, huzur içinde, güven içinde, şarkı söyleyerek, türkü söyleyerek bereketli tarlasını eksin, ürün elde, elde etsin. Bizler de sofralarımızda kendilerine teşekkür ederek kahvaltımızı yapalım, yemeklerimizi yiyelim diyorum. Bu ülkenin insanı sizin ne kadar değerli bir iş yaptığınızı biliyor. Yani ister doğuda, ister batıda, güneyde, kuzeyde, nerede olursak olalım bu ülkenin insanı çiftçinin ne kadar değerli bir hizmet verdiğini biliyor. Siz üretmediğiniz zaman hepimizin aç kalacağını onlar biliyorlar. O nedenle size destek vermek, sizi desteklemek bizim en temel görevlerimizden birisidir.
Genç bir çiftçi ise genç çiftçi sayısının azaldığını belirterek lütfen kurtarın bizi dedi.
Şu anda genç çiftçi sayısı kalmadı. Arkadan gelen çiftçiler çok az.
Evet.
Köyümüzde hayvan sayısı çok azaldı. Sorunlar çok büyük genel başkanım. Lütfen kurtarın bizi. Son yirmi yılda yani çok kötü duruma geldik. Topraksız köylüler oluşmaya başladı. Arkadan gelecek çiftçilik yapacak nesil sayısı çok az. Yani durum çok kötü. Yani sizden ricamız, açıkladığımız gibi genel başkanım, lütfen bu kurtarın bizi. Yani bu durumlardan siz düzeltebilirsiniz.
Beraber düzelteceğiz. Hep beraber.
İnşallah başkanım, inşallah.
Beraber, beraber.
İnşallah.
Sizin desteğinizle Türkiye'yi aydınlığa inşallah hep beraber çıkaracağız.
İnşallah.
Çünkü bu ülke bizim ülkemiz ve bu ülkede herkesin huzur içinde yaşamasını isteriz.
İnşallah başkanım.
Alın terine değer verilmesini isteriz. Ekiyorsunuz, üretiyorsunuz, geceniz gündüzünüz yok ama bunun karşılığını almak da sizin hakkınız.
Kılıçdaroğlu tarlada ekili ayçiçeğinin tadına da baktı.
İnşallah, inşallah.
Daha tam olgunlaşmamış, bir on beş yirmi günü var.
Ee, daha yumuşak.
Evet.
Yumuşak. Evet.
Daha, Daha e, devam ediyor. Yapraklar yeşil kaldıkça fotosenteze devam edip ürünün kalitesini ve yağ oranını artırıyor.
Yağ oranı artıyor.
Evet, evet. Güzel, bereketli olsun. İnşallah beklentileriniz karşılanır.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bizim deklare ettiğimiz, sizin kabul ettiğiniz fiyatın kabul edilmesi bizim de en büyük arzumuzdur.